Evet, şimdi dünyanın en sessiz tabancası Canik T P dokuz susturucuyla delmeye çalışacağız şişeyi. Bakalım delebilecek miyiz? Ve gördüğünüz gibi delmedi arkadaşlar. İz bıraktı. Yani dediğim gibi işte yok kapağı aç, yok şey yap.
Ne diyeyim ki arkadaşlar, boş boş videolar çekiyor. Yine bidonu almış eline. Yok işte nostalji falan filan.
Yani demek istediğim işte bu.
Ne yapıyorsun sen ya? Bir dakika, ne yapıyorsun sen ya? Niye insanları kandırıyorsun? Dünyanın en sessiz tabancası işte yok Canik. En sessiz tabancası Canik Manik. Bak.
Canik kardeşim en sona çıktı. Ben kullanıyorum.
Arkadaşlar, dünyanın en sessiz susturuculu tabancası bende. Karşınızda Çin malı Canik T P dokuz.
Peng Şenk yazıyor üstünde lan.
Tamam işte Çin, Çincesi. Arkadaşlar Canik'in Çincesi. Peng Sheng.
Bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika ya.
Ya bak bak video çekiyorsun, insanları kandırıyorsun.
Ya.
Heh, bir dakika, bir dakika. Ben niye buradayım? Bir kere benim buraya geçmem lazım. Videoyu biz böyle çekiyoruz.
Bak Canik'i bıraktım.
Şimdi bak olayı bak, kameraman bana bak.
Şunu bir alabilir miyim? Şunu bir al.
Bir dakika, bir orada değildir. Bir dakika şunu çıkartayım, ekstradan ekipmanları var. Ya bak bir dakika, kaldır, bir kaldır. Kaldır. Hadi hadi. Hadi hadi tüfeği kaldır. Göster şöyle bir kameramana. Arkadaşlar bir fark var mı?
Lan horoz var, horoz, horoz, bu horozsuz. Horoz yok, horoz, horoz, horoz yok.
Ya oğlum.
Bunda horoz var, horoz.
Ya tam elli lira olmasından kaynaklı olabilir mi böyle bir şey?
Şar.
Bak arkadaşlar.
Of.
Evet arkadaşlar, bu sefer videoya farklı bir giriş yaptım. Şevki'nin videosunun içine girdim. Şevki gel buraya. Ya sen ne yapıyorsun?
Yalnız ayıp, ay bir şey söyleyeceğim.
Yok erikli merikli suya ateş etmeler falan. Bu videoyu ben bir yerden hatırlıyorum.
Kardeşim, milyon izleniyor ve milyon dolarlar kazanıyorum.
Heh. Heh.
Karıştırmayacaksın fazla.
Arkadaşlar buradan üç A, sekiz B, on bir C ve dokuz D'deki arkadaşlarıma selam gönderiyorum bu <laughs> videoda.
Erikli mi gönderiyorsun?
Yok, selam gönderiyorum. Bu videoyu bilenler biliyor.
Şimdi bir dakika, tabancaları bırak.
Ha bir dakika dur. Ha, videoya giriş yapalım. Bak videoya giriş yapıyorum.
Yok kameraman bana bak. Kameraman yeni bilmiyor galiba. Bana bak bana. Gel bir gel.
Heh, ne oldu?
Gel.
Sinirlenecek misin? Rage mi geçireceksin? Arkadaşlar şu gözlere bakın.
Abone ol. Videoyu beğen. Like at. Kameraman gülmemek için şu an <laughs> sağa döndü.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Tamam.
E, like atın, yorum atın. Ucuz oyuncak serisine geri dönmeye çalışıyorum ama piyasada ucuz oyuncak kalmadı.
Bir şey diyeceğim.
Bulamıyorum. Heh.
Kameramanımız yeni. Kerem.
Evet.
İçinde kalmasın. Gülüyorsan gül. Ne yapıyorsun?
Bugün arkadaşlar tabii ki Çin malı Canik'i mi getirdim? Bir dakika Şevki. Bu tabancayı bir yerden hatırlıyorsunuz biliyorum ama artık piyasada canik kalmadı. O yüzden canik, ucuz canik getirdim.
Piyasada canik kalmadı. Canik.
Ya bazı şeyleri karıştırıyorum. Piyasadaki ucuz oyuncakların hepsini bitirdiğim için dedim ki Şevki'nin susturuculu oyuncağına gerçek bir susturuculu tabancayla karşılık vermek istedim. Pahalı susturuculu canik, ucuz susturuculu canik. Çin malı ama söylüyorum, Çin malı canik, canik değil. Yani bu Canuk olabilir belki, Canuk. Öyle mi yazsam?
Bir şey söyle. O kadar emin konuşuyorsun ki beni bile inandırdın şu an.
Ya bak bir, bir dakika gel. Bak şimdi. Getir abi. Kameraman gel abi.
Boyutları aynı.
Arkadaşlar bakın. Yani susturucu benimkinin biraz daha uzun olduğu için bakın. Nişangah var mı? Nişangah var. Burada ne bu? Ne bu? Ne bunun adı?
<laughs> Fişek çıkıyor orada.
Fişek çıkar. Fişek çıkarma yeri var mı? Fişek çıkarma yeri var. Arkadaşlar nişangah bakın. Burada da var. Bakın yanda şey var arkadaşlar. Böyle açma kapama şeyi. Buna ne deniyordu? Şöyle.
Slide catch.
Heh, slide arkadaşlar. Yani şarjörü çıkıyor. Bunun da şarjörü çıkıyor. Kaç para?
Tek benzer yanı da o zaten.
Kaç para kardeşim bu?
Deltasays kodu ile Canik Store'dan üç bin sekiz yüz doksan liraya alabiliyorsun.
Ya ya bir kere de bir reklam yapma şu videolarda ya. Bir ucuz oyuncak videosu çekeceğim şurada. Ucuz oyuncağımı şurada pazarlamaya çalışıyorum.
dört bin iki yüz elli lira, susturucu da bin lira.
Arkadaşlar internette şu an yüz T L susturuculu Canuk.
Canuk.
Canuk artık öyle ismini. Canik şimdi bana şey atmasın.
Telif atmasın. Bir de sponsorun.
Tabii Canik derdi hayırdır kardeşim sen bizi mi bitireceksin? Arkadaşlar yüz lira ama videoya özel başlıkta elli liraya indirdim. Dumping.
Allah Allah.
Öyle çünkü elli T L versus beş bin T L yazmam lazım.
Dolar da düşüyor. Brent. He, göstereyim mi?
Ah böcek geldi.
Ne oluyor lan?
Ya onu boş ver, orayı yok.
Onu boş ver, dur.
Burası şu an odağımız bu.
Bir şey, bir dakika konuyu değiştirme. Bir dakika.
Bu.
Dolar düşüyor kardeşim. Brent fiyatları da düşüyor. Petrol Brent fiyatları da düşüyor.
Ya bu, ne, bu videonun ne alakası var ya?
İndirim gelmiyor. Sen hayır buna indirim yapıyorsun. Onlara niye indirim gelmiyor?
Bak şunu bir bırak, tamam mı? Bak şunu bir eline al bak. Çin malı canik. Bir, bir incele şöyle bir. Bir el hissiyatına bak. Bir hissiyatına bak şöyle bir. Bak oyuncağı kırma. Bak his, el hissiyatına bak.
Oğlum hissiyat yok.
Böyle bir elini al.
Plastik, plastik.
Bak şöyle bir çek, bir bak bir bak. Bir bak şöyle bir çek bak. Atış yap. Bak ne kadar sessiz, görüyor musun? Bakın arkadaşlar.
Hangisi daha susturucu?
Bu.
Bu. Bundan daha ses çıkıyor. Demek ki bu daha iyi tabanca. Daha, daha sessiz. Şimdi Şevki.
Ya ben şu an harbi şey yapamıyorum ya.
Bak arkadaşlar ekstra lazer performansı da var.
Algılayamıyorum.
Hemen gösteriyorum. Lazerli.
O bende de var yalnız.
Bak şöyle takıyorum. Tak abi varsa hani göster.
Dur. Opsman.
Anca, anca sırf havasın. Sırf ışıkla çık.
Onun tabancasından yüz tane alır bu fener.
E tamam ara. Ben birazdan soruları soracağım. Bekle. Şimdi bak birazdan soruları soracağım.
Evet.
Şimdi Kerem.
Kerem.
Ee, atış ve isabet testi.
Kerem değil. Kerem değil Başak.
Menzil testi yapıyoruz. Yavuz yok videoda. Onu geç. Aa! Gel buraya. Şimdi gel. Bak şimdi. Ee, atış testi yapacağım ama önce B B koymam lazım. Ya hava atma. Hava yapma.
Bak kruk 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 diye ses çıkıyor bak.
Arkadaşlar ee, Çin malı Canuk'un nasıl doldurulduğunu gösteriyorum size. Şarjörü yukarıdan şekilde besliyorsunuz. Canik'in nasıl doldurulduğunu göster. Gerçek Canik. Bu Çin malı Canuk.
Gerçek demeyelim de oyuncak.
Canuk. Ya tamam işte oyuncak yani. Airsoft. Değil mi?
<laughs> Ne?
Airsoft. Glock var bir de. Glock.
Glock.
Glock. Free Glock.
Glock benim takipçim.
Oğlum Free Glockçular neredesiniz lan?
Aynen lan, nereye kayboldu?
Sizi bitirdik ha. Sizi bitirdik.
Siz de var ya böyle neyse.
Free Glockçular.
Bana bir iki tanesi yazıyor, yine engelliyorum.
Ya ben engellemiyorum. Cevap vermiyorum. Şimdi arkadaşlar.
Aa.
Bak D M yazıyorsunuz. Bedava bir şey istemeyin. Oğlum biz zengin miyiz lan?
Yani
Biz buraya geliyoruz. Bir sürü şey çekiyoruz. Bir sürü gider var.
gider.
Gidiyor.
Benzin.
Bakayım. Nereye attım lan?
Bir, bir şey soracağım.
Aa vurdum. Heh.
Bir şey soracağım. Gider mider diyoruz ya.
Heh.
Bugüne kadar bir benzin doldurdun var mı yani şu arabaya?
Senin yaptığın giderler, senin yaptığın giderler benim hoşuma gider Şevki. Hadi bakayım. Çek.
Ya ben
Şimdi
Bak gençler.
hadi yeni tabanca doldurma şeklim.
şimdi o hareket neydi? Dur bakayım ben de yapayım. Dur. Bakın yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Aynısıydı oğlum. Ya bak.
Hadi hadi. Hadi şu an Amerika'da, şu an Amerikan filmlerindeki bütün aksiyon sahnelerini çıkarabilirim sana.
Tamam. Şimdi Kerem bu şöyle arka açıdan şöyle vurduğum anı çekmeni istiyorum. Çünkü yani ucuz bir oyuncakla bile yapabileceklerimi size göstermek istiyorum.
Yardım edebilirim sana bu arada.
Hayır hayır. Bekle, hiçbir şey yapma. Nereye vurdum lan? Bir dakika. Vurdum mu? Vurdum. Vurdum mu? Tamam vurdun. Tamam vurdum. Buradan ikimiz de vurabiliyoruz arkadaşlar. Biraz daha uzağa geçiyorum. Şöyle bir metre daha gittim.
Bir metre mi? Yarım adım gitti.
Dur karıştırma oraları. Hadi.
Aa, vuruyordum az daha lan. Bir dakika. Hadi oğlum. Aa, atıyor ama vurmuyor arkadaşlar. Bir dakika. Bitti. Sen atma, atma, atma.
Ben şey...
Atma, atma. Bir dur ya. Bir dur, benim atmam gerekiyor. Bu videoları bir çekmeyi mi unuttun Şevki ya?
Sabaha kadar bekleyecek miyiz?
Aynen, ben atana kadar çekeceğiz Kerem. Sen bilmiyorsun tabii bu videoları.
Neyse ben şarjörümü koyayım, tabancayı da.
Sen şuraya sandalye mandalye getir. Bekle benim köşede. Arkadaşlar böyle dediğime bakmayın. Şimdi vuruyorum hemen. Çaktırmayın. Şaka, şaka yapıyorum size.
Dur, atış yapma.
Oyuncağımın performansından memnunum yani.
Atış yapma. Ben buradayım.
Tamam. Sana bir şey falan da mı getirsek? Çok güneş var. Böyle bir halgide şemsiyesi falan da mı açsaydık?
Ah. Yok sen at da ben bekliyorum hadi.
Tamam, atıyorum. Arkadaşlar bu sefer vuruyorum. Ayarladım, vurdum.
Ha vurdun mu?
Bana bak.
Dur. Dur geldim.
Heh, aynı yerde ne? Bak orası yakın. Şuradan at.
Dur.
Şuradan, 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 şuradan.
Nerede? Çok yaşa. Öldü mü lan?
Kameraman öldü. Ne oluyor arkada, bir şeyler oldu. Aa, vuramadı. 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 Geçti. Vuramadı. Ya sen orada çok oturacağını mı zannediyorsun?
Hadi hadi.
Bak. Arkadaşlar. Kerem bak ne kadar uzak. Çek mesafeyi çek. Bak aradaki <laughs> mesafeye bak. Omzumdan çek. Omuz arkam bak. Bak ne kadar uzak. Bak. Atıyorum. Arkadaşlar.
Ben Instagram'da takılıyorum arkadaşlar şu an.
Hadi. Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan. Aa. Bibim bitti.
Ben buradayım hala. İstersen bana gelebilirsin bir bir doldururken.
Bibim var. Versene bana bibi.
Arkadaşlar, e, Deltasays Store
Ya sen bir dakika, her fırsatta niye reklam yapıyorsun?
e, bu Airsoft ürünlerini satın alabilirsiniz.
Nasıl bir çocuk oldun sen ya? YouTuber mısın, pazarcı mısın belli değil ya.
Ben güneşleniyorum burada. Oh, çok güzel. Tamam Berkay'a gidebilirsin.
Kerem gel gel. Ben şimdi çekiyorum.
B B doldurmuş. Ben buradayım.
Arkadaşlar yok işte dört bin iki yüz elli lira vereceğim. Üstüne ekstra şarjör alacağım. B B'ye para vereceğim. Falan filan. Al. yüz lira. Vurdum mu?
Dur geliyorum.
Vurdum.
Dur.
Burası. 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 Bak parmak ucumu geçtin. Parmak ucumu geçtin. Geri gel bir metre. Heh, tamam oldu.
Tamam.
Atışını yap. Vuramazsan ben kazandım. Vurdum. Tamam, demek ki daha uzaktan gitmem gerekiyor.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar yaklaşık mesafe altmış metre.
Dur sola geçeyim biraz.
<laughs> Ne oldu? Oğlum bak beni yenemezsin. Bak ucuz oyuncaklarda beni yenemezsin. Tamam mı? Bak vuruyorum tekte tekte.
Ay.
Bak tekte. Al. Al. Geç geri. Geç şuraya. Buradayım. Buradayım. Oğlum seni yeneceğim, yeneceğim. Geç şuraya geç. elli lirayla neler yapılabildiğini herkese göstereceğim. Atış yap. Tamam, demek ki vuruyor musun hala? <laughs> Masadan mı destek alsam ne yap? Ulan masanın gerisine geçiyorum. Hani çıldırdı patron. Bak tekte. Hazır mısın?
Bekliyorum.
Gidiyor. Dur. Sektirerek atarım olmadı. Hadi.
Hadi lan.
Ben Instagram'da takılıyorum.
Kerem gitmiyor mu? Bitti ya. Boncuk bitti ya. Şu boncuğu ver bana.
Ben Instagram'da takılıyorum.
Ya sen Instagram'a falan takılma. Şu gel şu videoyu çek ya. Gel şuraya.
<laughs> Geliyorum.
La bir gelir misin lütfen? Bak gittiğini çek, gittiğini.
Canım bak.
Heh. Heh.
Atamıyorsun bebeğim.
Lan atıyorum daha kaç metre atayım?
Hayatımın anlamı atamıyorsun.
Ulan elli bak Canuk Canuk T P dokuz Canuk'la atıyorum.
Atamıyorsun canım. Bebeğim atamıyorsun işte.
yüz metreye atacağım, yüz metreye.
Uğraşma. Lan
Bu, bu, bu atış tüm geri kalmış Airsoft camiasına gelsin. Al. Al. Bak, bak, bak. At. Hadi at. Airsoft camiası hala geri kalmamış. Oğlum ben daha ne kadar uzaktan atacağım.
dinliyorum. Sabaha kadar sürecek.
Yalnız bir şey diyeceğim Şevki, ben bu oyuncak mesafesiyle senin mesafeni geçersem ne yapacaksın?
Ha. Öyle bir şey yok hadi.
Ya geçersem?
Geçemez, imkansız.
İyi hadi deniyorum.
Şunun hopapını biraz kısayım da.
Oğlum ben bunu geçeceğim ha. Vallahi geçeceğim. Ha vurmam lazım. Hadi lan mortar gibi atıyorum. Oğlum.
Direğe vurdum.
Evet direğe vurdum fark ettim, o yüzden tepki vermedim.
Hı hı.
Bak bir şey diyeceğim ama gülme. Bak arada dört bin dört yüz elli T L'lik bir fark var, tamam mı? Buna değer mi sence? dört bin dört yüz elli T L için buna değer mi?
<laughs> Ya hadi at beni, şey yapma, konuşturtma şimdi.
Bak dört bin dört yüz elli T L bak.
Hadi hadi.
Bak atıyorum bak. Bak Şevki gel bak ne kadar gittiğini gör ha.
Biliyorum, görüyorum.
Oğlum hadi lan. Bir şey diyeceğim Şevki, normalde bir insan olsa vurma, vuramaz mıyım?
Hayır, vuramazsın.
Aman tanrım dedi.
Dur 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 dur. Poçun içine girdi. Gel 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 gel. Bak bak. <laughs> Böcek poçun içine girdi.
Öldürmeyin şunu. Alın şunu içinden.
<laughs> Hayır alma alma. Alma, bırak kalsın. Bırak kalsın.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
<laughs> Ay, canı yattı. Dur bakayım nerede?
Vurdum lan böceğimi de bununla vurdum.
Tamam öldü. Böcek saldırısında öldü.
Oğlum böceği bununla vurdum, fark ettin mi? Demek ki bak ne kadar korkmuşum. Bununla bile böcek vurabiliyorum. Arkadaşlar bakın.
<laughs> Dört ben ikimiz.
dört bin dört yüz elli T L'lik farkla bile bunu yapabiliyoruz.
<laughs>
Bak ulan böceği vurdum lan bununla. Bununla böceği vurabilir misin lan sen? Ve bak nabzım yüksek, aksiyon anındayım. Bir video izlemiştim böyle yüksek aksiyonda böyle atış yap yapan falan.
Hı hı.
Deltasays diye bir hıyar vardı.
Evet.
Onun videosunda vardı sanki.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, küçük bir saldırı bitiyordu.
Evet arkadaşlar, az daha ucuz oyuncak serisi bitiyordu. YouTube kariyerim noktalanıyordu.
Gel.
Ee, olay anında, aksiyon anında bile böceği bununla vurabilmeyi başardım. Böcek de ne böceği olduğunu ben de bilmiyorum. Enteresan bir böcekti. Ormanın içinde işte böyle tehlikelere karşı her zaman hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ateşli taşımıyoruz yanımızda bu arada. Çünkü burası normal bir orman ama Şevki'nin oturduğu yerlerde domuzlar geziyor. Orada olsaydık büyük ihtimalle ateşli lazım bize.
Evet.
Yani her an şuradan bir tane domuz çıkıp bizi yapıştırabilir yani.
Evet. Kesin.
Eski videolarda çakal görmüşlüğümüz var.
Evet, çakal.
Ama çakal kendi götünden korkuyor. Bir şey olmaz mı?
<laughs>
Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bir böcek saldırısından sonra Şevki seni vursam ya. Vurdum. Vallahi çekmedim mi?
Vurdu, vurdu mu lan?
Vallahi vurdum. Vallahi billahi vurdum.
Doğru söyle.
Buradan vurdum. Vur. Bur. Burası.
Çok uzak lan.
Hadi.
Bir şey soracağım.
Heh.
Ben bir şey fark ettim.
Ya bak dört bin dört yüz kırk T L, pardon, dört bin dört yüz elli T L'lik bir fark için değmez. Bunu anlamanı istiyorum artık.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Sen sabahtan beri aynı yerden otuz tane atıyorsun.
Heh.
Ben iki tane atınca kaybettim mi olacak?
Ama dört bin dört yüz elli T L.
<laughs> Ya.
<laughs> Hadi hadi hadi. Hadi. Lan hemen de vuruyor ya.
<laughs> Bak.
Tam işin artık bokunu çıkartıyorum. Son.
Bu Şevki sekiz iki bin yirmi iki.
Final round. Ya öyle diyorsun sonra Instagram'a düşüyorsun millete.
Neyse, orayı karıştırma.
<laughs>
Neyse.
Arkadaşlar Kerem burayı çek, çok uzak. Hani artık bu işin son noktasına gelmiş bulunmaktayım.
<laughs>
Bakıyorum şarjörüme, bayağı dolu. Şevki ben buradan vurursam bana kimse dört bin beş yüz T L verdiremez oyuncakları.
Ya hadi hadi.
Oğlum şunu tekte vurduğumu düşünsene amına koyayım. Küt diye.
İmkansız.
Allah'ım ne olur B B'mi şunun hedefine vurdurt. Ulan şöyle mortar gibi mi atsam hafiften? Nasıl atacağını da bilmiyorum. Aa. Aa. Arkadaşlar gidiyor ha. Ulan düşünsene sekip yerden vursa. Yok arkadaşlar vuramayacağım. Şöyle yapsam. <laughs> Bitti. Şevki şuradan dene bakayım bir vurmayı şuradan. elli metre burası. Şevki vursana bir. Ne yapıyorsun? Yakın mesafe mi çektin?
Evet.
Şuradan dene. Tamam.
Buradan mı?
Buradan dene.
Ağlama ama. Ne oldu, ciğerim mi yetmedi? Ne oldu?
Ya yetiyor da vuramıyorum. Hedef küçük.
yüz lira diyordun. dört bin iki yüz dört bin iki yüz kırk dokuz lira ne oldu?
Sen sen geç, seni vururum buradan. Buradan oğlum bu kadar hedef koymuşsun. Bu kadar. Bak bu kadar hedef koymuşsun.
Ee, yakından vururken öyle değildi.
Onu vurmamı istiyorsun. Yakından yakından yakın.
Uzaktan vurunca mı böyle oldu?
Yakında büyük, uzaktan küçük.
Yakından vurunca böyle değildi. Uzaktan vurunca mı böyle oldu?
Hadi hadi. Vur.
Ben de vuramam.
Hadi vur vur vurursun. Rüzgar da esiyor. İnşallah vuramaz.
Sıçarım senin ağzına Kerem.
Bak bak niye ilerliyor?
Ne?
Niye ilerliyor?
<laughs> Arkamdan itiyor.
Aa! Hadi vur, hadi ateş et.
Vuramadı.
Aa!
Vallahi vuramadı. Yeteneksiz ya bu. Vallahi vuramıyor.
Lan masayı vurdum.
Aa vuramıyor. Vallahi hop hopu kötü diye vuramıyor şu an arkadaşlar. Ha, yukarısından geçiyor.
Dur lan.
<laughs> Ben gördüm.
Arkadaşlar hop hop ayarlı değil. Aslında ayarlı da sıfır virgül yirmi beş gram yirmi sekiz gram ayarlı.
Şimdi ee, kayıt aldık mı abi? Aldık. Vurabildi mi? Vuramadı. Vurabildim mi? Vuramadım. Aynı mesafeye kadar vurduk mu? Vurduk. Demek ki dört bin dört yüz elli T L'lik farka değmez. Bitti.
Ya sen iyi misin ya?
Ya bak oğlum bak malzeme kalitesi. Bak yakın çekim gir abi. Bak malzeme kalitesi. Bak Made in China yazısı. Bak seri numarası var. No iki yüz doksan. Canuk T P dokuz.
<laughs>
Ya bak susturucusu da var. Daha yani daha ne istiyorsun Şevki Allah'tan ya?
Şimdi Berkaycığım, bazı gerçekleri artık söylemem gel dönelim.
Heh. Heh. Hadi dönelim.
Şimdi bazı gerçekleri sana, sana anlatmam lazım.
Şimdi arkadaşlar ucuz oyuncaklarının nirvanası olduğumu kabul ediyor musun?
Şimdi Berkaycığım,
Bak böceği vurdum. Aksiyon anında ucuz oyuncakla böceği bile vurabildiğimi göre, görebildin mi?
tamam kabul ediyorum. Sen en iyisisin.
Ya ben en iyi ucuz oyuncaklarının kralı mıyım?
Ya kardeşim sen dünyanın en iyi airsoft oyuncusun.
Heh.
Türkiye'nin sınırları geçmişsin artık.
Orasını geç.
Türkiye'deki sınırları geçmişsin.
Arkadaşlar bu arada bana yani işte yok diyor Galaxy'nin diyor. Yok işte diyor Galaxy'nin en iyi oyuncusu değil falan filan. Yani bunlar boş işler yani.
Kim diyor lan? Kim diyor, ona da dava açayım.
Bilmiyorum, kimse bilmiyor. Şimdi diyen vardır illa ki yani.
Demiyor. Ha diyen vardır. Ha tamam.
Hani yok bunu gerçekten olmadığını düşünenler var. Ve Şevki video şu anda bitti galiba.
Bitti.
Şimdi benim e, susturuculu tabancamın daha iyi olduğunu kabul ediyor musun?
Hayır.
Dünyanın en iyi susturuculu tabancalı benim susturuculu tabancam değil miymiş yani?
Hayır.
O zaman ben de senin gibi yapacağım hemen. Şevki'nin üç, üç milyon izlenen videosunun aynısını yapacağım. Nerede boncuk, ver bana bir tane.
Al. Bir tane boncuk.
Ver bana iki üç tane. üç tane.
Üç.
Dur hemen. Videonun başına geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım şişeyi delecek mi? Susturuculu tabanca. Buradan beş B'ye selam. Çatışmaya devam. <laughs> Saçma sapan şeyler.
Burada bitir hadi.
Böyle mi Şevki?
Evet öyle.
Hocam böyle mi hocam?
Evet.
Kaç milyon izlenirim böyle?
Öyle üç milyon izlenirsin.
Bakalım deliyor mu arkadaşlar?
Gelmiyor.
Delmiyormuş. O zaman ne, videoyu bitiriyor muyuz şu andan itibaren?
Bitti. Hadi kapat. E, bitirmeyelim mi? Tamam işte aynısını yaptık. Daha ne istiyorsun? Zıplayarak havada şey mi şey yapayım? Çıkartayım, sallandırayım. Tövbe estağfurullah.
Tamam ben şuraya doğru gideyim, sen şuraya doğru git o zaman.
İyi tamam. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Ben başka video çekeceğim.
Tamam.